Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, alena, ashabına, ensarına, etbaına, ezvacına, bizi izleyen ve bizi dinleyen bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, bugün Allah nasip eder ise alimler hakkında konuşacağız inşallah. Herkesin de merak ettiği sorulardan bir tanesi de alimlerdir. Güzel kardeşlerim, iki türlü alim vardır. İlmiyle amil olan, Peygamber Efendimizin sünnetine tabi olan alim vardır. Diğeri ise diliyle alim olup kalbiyle cahil olan alimdir. Bunlara da biz ilmiyle amil olmayan, ilmiyle amel etmeyen alim diyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu Bakara suresi kırk dördüncü ayetinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Beni, ey Beni İsrail oğulları, siz insanlara iyilik yapmayı emrediyorsunuz. Kendinizi unutuyor musunuz? Halbuki siz Tevrat'ı da ilahi kitabı da okuyorsunuz. Hiç aklınızı çalıştırmıyor musunuz diye Rabbimiz onlara hitap etmektedir. Bu ayet nazil olmadan önce, bu ayet nazil olmadan önce Medine'deki bulunan Yahudi alimleri insanlara iyilik yapmayı emrederlerdi. İnsanları Allah'a yakın olması için güzellikler, ibadetler, taatlar ne, ne ise o zaman Yahudi kavimleri, Yahudi alimleri kendi kavimlerine öğretiyorlardı. Fakat Tevrat'ta yazılı olan, Tevrat'ta yazılı olan Peygamber Efendimizin vasıflarını gizliyorlardı. Çünkü Yahudi alimleri kendi kavminde bulunan halkların vergilerinden ve hediyelerinden istifade ettikleri için halkı, hakkı gizliyorlardı. Tevrat'ta yazılan hakkı olduğu gibi onlara aktarmıyorlardı. Güzel kardeşlerim, şimdi bu ayet dersiniz, bu ayet şu anki alimlerle ne alakası vardır? Güzel kardeşim, ayet sadece Yahudi alimlerine has değildir. Bu ayet ta o, o zamandan gelmiş, ta kıyamete kadar gelecek olan herkese şamil geliyor. Herkesi kapsıyor. Kim ki Yahudi alimlerinin yapmış olduğu sıfatları yapar ise, onların yaptıkları gibi yapar ise o ayet ona da hitap ediyor. Bu ayet sadece bir kavme, bir bölgeye ait ya da bir kişiye özel olarak inmemiştir. Ayetler amdır güzel kardeşim. Bazı ayetler vardır, geneldir. Genel umum ki ayet Allah'ın kelamı Ta o zamandan ta kıyamete kadar olmuş olacak her şeyi bize bildirmiştir elhamdülillah. Bu yüzden biz diyoruz ki bir Müslüman eğer alim olduğu zaman, alimlik vasfına büründüğü zaman onun gibi yaşaması gerekiyor, onun gibi amel etmesi gerekir. Ki Rabbimiz, Rabbimiz bu ayet-i kerimede, bu ayet-i kerimede bunu vurgulamıştır. Burada iyilik failini yapın demiyor. Bak, iyilik fiilini yapın demiyor. İyilik fiilini emrettiğiniz halde siz neden o iyilik fiilini yerine getirmiyorsunuz? Madem siz insanlara diyorsunuz ki bu Allah'ın emirleri, hükümleri, yasaklarıdır. Siz neden Allah'ın emirlerine itaat etmiyorsunuz, Allah'ın yasaklarından kaçınmıyorsunuz diye Rabbimiz bizi ikaz ediyor, tehdit ediyor güzel kardeşlerim. Herkes alim olamaz. Bir insan eğer peygambere varis oluyor ise Peygamber Efendimizin emrettiği gibi yaşaması gerekir. İlim dilden ibaret değildir. Rivayetlerden, nakillerden ibaret değildir. Rivayet ettiğin, nakil ettiğin şeyleri evvela sen kendin yaşıyor musun? Sultan Şeyh Abdülkadir Geylani, Said Nursi, Allah onlara merhamet etsin, şöyle buyuruyor. Siz diyor insanları ıslah etmeden önce kendinizi ıslah edin. Kendinizi ıslah edin ki sözlerinizin bir anlamı, bir manası olsun. Sözleriniz insanların kalbine sirayet etsin, kulaklarına değil. O yüzden güzel kardeşim, evvela biz kendimizi ıslah edelim. Bazı kardeşlerimiz de ben bunları niye söylüyorum? Bunları söylememin sebebi nice Müslüman, nice Müslüman kişiler ya ya, ya ateist ya deist ya Hristiyan ya Yahudi oluyor. Neden? Neden? Adamın imanı zaten zayıftır. Adamın imanı zaten zayıftır. Bakıyor ki alim, alimin söylediği ile yaptığı şey bir olmuyor. Olmadığı için bunlar yüzünden dinden soğuyorlar, imandan soğuyorlar. Hatta şu an ilim o kadar kıymetsizleşmiş ki, o kadar değersizleşmiş ki bunun sebebi nedir? Bunun sebebi herkes din hakkında konuştuğu için, herkes bir şey bildiğini iddia edip insanlara bir şey aktarmaya çalıştığı için dinin, ilmin, ilmin e, hiçbir değeri, hiçbir kıymeti kalmamıştır güzel kardeşlerim. İlim ehli var. İlmiyle amil olan medreselerde bulunan hocalarımız var. Bizim bu söylediğimiz şeyler kiminin hoşuna, kiminin de kimini mutlu eder, kimini hoşnut eder, kimini de rahatsız edecektir. Biz burada söylediğim vasıflar kimde varsa ben onları ikaz ediyorum. Bu söylenilen vasfa sahip olan kişilere de sözümüz. Bu sözlere, bu söylenilen şeylere vasıf olmayan kişilere sözümüz yoktur. Onlar başımızın tacı, gözümüzün nurudur. Rabbim ilmiyle amil olan, İslam'a hizmet eden alimleri, ehli sünnet olan alimlerimizi başımızdan eksik etmesin. Demem odur ki herkes ilim hakkında olduğu gibi konuşmasın. Eğer ilim tahsilini görmemiş isen, eğer ilimde icazet diploma almamış isen senin din hakkında konuşmaya hakkın yoktur. Bir Müslüman olarak emri bil ma'ruf ve nehy anil münker, o konuda bilgin var ise elinden geleni yaparsın.
Eğer o konuda, o yüzden Peygamber Efendimiz öyle buyurmuştu. Eğer bir kötülüğü gördüğünüz zaman gücünüz yeter ise dilinizle, buna gücünüz yetmezse elinizle, buna da gücünüz yetmezse kalben buğz edin demiş. Kalben buğz nedir? Ya Rabbi ona hidayeti nasip et, Ya Rabbi onu ıslah et diye dua etmek zorundayız güzel kardeşlerim. Peygamber ilmiyle amil olmayan, İlmiyle amil olmayan kişiler hakkında Peygamber Efendimiz ne diyor? Biz hadisler adına konuşalım, Peygamber Efendimiz adına konuşalım. İlmiyle amil olmayan, yapma kişiye diyor ki namaz kıl, ibadet et. Allah'a e, güzel şeyleri yapmasını tavsiye ediyor, nasihatta bulunuyor ama kendisi yapmıyor. İnsanları günahlardan, haramdan sakındırıp ama kendisi o günah, o haramı işleyen kişiler için diyorum. Kredi haram deyip de kredi, krediyle uğraşan hocalaradır sözümüz. Faiz haramdır deyip de faizle uğraşan alimleredir, hocalaradır sözümüz. Hatta alim, alim hoca kisvesine bürünen kişilerdir sözümüz. Çünkü onlar alimlerin kisvesine bürünmüşler. Alimler gibi giyinmeye çalışıyor. Sen alim değilsen alim gibi giyinme güzel kardeşim. Sen alimler gibi giyiniyor isen, alimlerin kisvesine bürünmüş isen, alimler gibi yapma, ne yapıyorsa alimlerin yaptığını sen de yapmak zorundasın. Alimler nasıl ki Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesine tabi olmuşlar ise sen de onun sünnet-i seniyesine tabi olmak zorundasın. O alimlerin suretine bürünüp de onların kisvesini, kisvesine bürünüp de sen İslam'a, Müslümanlara, alimlere leke, çamur atmaya senin hakkın yoktur. Sen her kim isen güzel kardeş, senin hakkın yoktur. Eğer giymişsen, bu kisvelere bürünmüş isen onlar gibi yaşamaya çalış. Çünkü insanlarımız ilim konusunda açtır. Takva konusunda açtır. Avam kesimdir. Bazen senin yaptığın şeyleri doğru olarak algılayıp ve o din konusundaki olan hükme karşı sen taviz vermiş olursun. Ah hoca bunu yapmış, demek ki gerçekten bu şeyin aslı astarı yokmuş. Diğer hocalar yalan söylüyor. Eğer olmuş olsaydı bu hoca bunu yapmazdı demezlerdi. İmanı zayıf olan insan bunu der güzel kardeş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde bize şöyle buyurmaktadır. Tabarani Mu'camul Kebir'de bunu zikretmiştir. Meselul alimillezî yuallimun nâsel hayr ve yensa nefseh kemeselis siraci ve yudi'u linnâs ve yuhriku nefseh. İnsanlara iyiliği öğretip onunla amel etmeyen alimin misali, Peygamber Efendimiz diyor, insanlara iyiliği öğretip onunla amel etmeyen alimin misali, insanlara aydınlatıp kendini yakan çıranın misali gibidir Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Gereken mana anlaşılmıştır. Açıklamanın anlamı yok. Başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz miraca çıkarıldığı zaman, başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Utitu leylete usriye bi ala kavmin. Ben miraca çıkarıldığım gece bir kavmin yanına geldim.
Tuqradu şifahuhum bimaqaride min nar. Dudakları ateşten makaslarla kesiliyordu. Kullama kuridet dukkat. Kesildikçe dudakları yine eski haline dönüşüyordu. Peygamber Efendimiz miraca çıkmış. Bir kısım cehennemde bir kısım insanlar var. Cehennem makaslarıyla dudaklarını kesiyor, yine eski haline dönüşüyor. Ve Peygamber Efendimiz bu durumu görmüş. Fekultu ya Cebrail. Peygamber Efendimiz Cebrail aleyhisselama dedi. Ben dedim ya Cebrail. Men haulâi, bunlar kimdir? Bunlar kimdir? Bunlar niye dudaklarını cehennem makasları, makaslarıyla kesip duruyorlar? Kâle Cebrail aleyhisselam dedi ki haulâi hutebâ'u ümmetik. Bunlar ey Allah'ın Resulü dedi. Bunlar senin ümmetinin hatipleridir, vaizleridir, alimleridir. E sonra ellezîne yekulûne mâ la, mâ la, mâ lâ yef'alûn. Yapmadıkları şeyleri söylüyorlardı. Senin ümmetinin vaizleri, alimleri, hatipleri yapmadığı şeyleri insanlara söylüyordu. Bunlar odur. Daha devam ediyor. Ve yekra'ûne kitâballâh ve lâ ya'melûne bih. Allah'ın kitabını okurdu, Allah'ın kitabıyla da amel etmezlerdi. İşte bunlar odur ya Resulallah diye buyurmuş. Bunlar alimler içindir güzel kardeşim. Başka hadisi şeriflerde ise Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. İnne, bu da Suyuti Fethül Kebir'de zikretmiştir. Nakletmiş tabi bize. İnne eşedden nasi azaben yevmel kıyameti. Kıyamet gününde herkesten daha çok şiddetli bir azaba düçar olacak kişiler alimun lem yenfa'uhullahu bi'ilmihi. Allahu Teala'nın kendisine bahşetmiş olduğu ilmin kendisine fayda vermediği alimdir. İlmiyle amil olmayan alimdir güzel kardeşlerim. Kıyamet gününde herkesten daha çok, herkesten daha şiddetli azaba düçar olacak kişilerdir. Başka bir hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz böyle buyurmuştur. Teallemu ma şi'tum en teallemu fevallahi la ye'curakumullahu hatta ta'melu. Öğrendiğiniz kadar öğreniniz. Fakat öğrendiklerinizle amel etmedikçe Allah Celle Celaluhu öğrendiğiniz hiçbir, hiçbir şey ile size fayda vermeyecektir. Ne dünyada ne de ahirette. Sonumuz hüsran olacak. Yine birkaç hadis de var. Ben niye burada alim üzerine vurguluyorum? Niye alim dedim? İlmiyle amil, ilmiyle amel etmeyen niye alim diyorum güzel kardeşlerim? Peygamber Efendimiz başka hadisi şeriflerde ise La yekunul mer'u alimen hatta yekune bi'ilmihi amilen.
Bildiği ile amel etmeyen kimse alim değildir Peygamber Efendimiz buyurmuştur. O yüzden güzel kardeşim, herkese alim demeyin, herkese hoca demeyin. Kim alim kimdir? İlmiyle amel eden, bildiği şeylerle amel eden kişiler alimdir. Bu haramdır, bunu yapma de diyen kişi kendisi de o haramdan kendini sakındıran alimdir. Bu iyiliği yap, bunu yap, şunu yap diyen kişi, hani iyiliği emrediyor, Allah'a taati emrediyor ya, ve o emri, o taati kendisi de yapan kişidir alim. Ki bunun dışında alim değildir. Aksine, aksine insanların sapıtmasına, saptırmasına sebep olan kişilerdir onlar. Başka bir hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Yekunu fi ahiriz zaman. Ahir zamanda ne olacak? Ahir yekunu olacaktır fi ahiri zaman. Ahir zamanda olacaktır. Ubbadun cuhalun. Cahil olan abidler olacak. Cahil olan sofiler olacak. Cahil olan müritler olacaktır. Ve ulemâ'u fussâkun. Bir de fasık olan alimler olacaktır. Ahir zamanda hem cahil sofiler, muritler, hem de cahil, facir ve fasık olan alimler olacaktır. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Helak, başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Helake ümmeti, ümmetimin helak olmasının sebebi kimmiş öğrenelim bakalım. Bakalım bu ümmetin sapıtıp saptırılmasının sebebi kimler imiş? Helake ümmeti alimun facirun. Ümmetimin helak olmasının sebebi facir, fasık olan alimler yüzündendir Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Ve abidun cahilun, bir de cahil olan abidler yüzündendir. Cahil olan sofiler yüzündendir. Bunlar yüzündendir. Ümmetim helak olacaktır Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Ve şerru ve şerru şirari şirarul ulema ve hayrul hiyari hiyarul ulema. Şerlerin en korkuncu alimlerin kötüsüdür Peygamber Efendimiz demiş. Hani şerlerden Allah'a sığınıyoruz ya, şerlerin en korkuncu alimler, kötü alimlerdir Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Hayırlıların en hayırlısı da iyi alimlerdir Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Yani ilmiyle amil, ilmiyle amel edenler alimlerin en iyisidir. İlmiyle amil olmayan, ilmiyle amel etmeyen, her şey sözde ibaret olan alimlerin durumu Allah korusun herkesten, her şeyden daha kötüdür. En kötü şerlerin kötüsü demiş Peygamber Efendimiz bunun hakkında. O yüzden güzel kardeşlerim, biz insanların, bazı alimlerin vasıflarını gördüğümüz zaman alim diye alim kisvesine bürünen, alim suretine bürünen, bürünen insanları gördüğümüz zaman Alimleri eleştirmeyelim, alimleri dışlamayalım. Çünkü herkes şu an iki kitap okuyan din adına konuşuyor, İslam adına konuşuyor. O yüzden bunlar böyle bir şey söyledi diye biz onlar adına, onlar yüzünden İslam dininden soğumayalım, İslam'dan dönmeyelim. Çünkü inne dine indellahil İslam, Allah katında tek din İslam'dır. Diğer hiçbir din Allah katında geçerli değildir. Sadece İslam dini geçerlidir güzel kardeşlerim. Biz bildiklerimiz ne kadar biliyor isek bildiklerimiz ile amel edelim. Belki bu söylediklerimiz, bu söyle yine vurguluyorum. Benim burada gayem, burada gayem herkes İslam adına konuşmasın. Herkes bildiği veya bilmediği şeyler hakkında insanlara aktarıyor ise önce o bildiği ve bilmediği şeyler hakkında kendisi bir şeyler yapıyor mu? Acaba o bildiği şeyleri hayatına katıyor mu? Acaba o kişi bildiğiyle amel ediyor mu? Kendince kendini ıslah etsin. Kendini ıslah etmeyen alim, hoca, din alimi her kim ise kendini ıslah etmeden önce başkalarını ıslah etmeye kalkışmasın kimse. Bu, bu videoyu Allah rızası için paylaşalım. Bu eddalu alel hayri kefailihi, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Biz de elimizden geldikçe Allah'ın izniyle paylaşalım. İnsanların, Müslümanların bilinçlenmesi için sizler de elinizden geleni yapın inşallah. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi bizi izleyen ve bizi dinleyen bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Selametle kalasınız güzel kardeşlerim.